Değerli arkadaşlar, değerli, değerli emekçi basın mensupları arkadaşlarımız, hepiniz okulumuza hoş geldiniz. Okulumuz hakkında ufak bir bilgi aktarmak amacıyla kurucumuz Sayın Emrullah Avcı'yı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Emrullah Bey.
Evet kıymetli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yalnız ben çok kürsüye bağımlı kalmayı seven bir insan değilim. Biraz da genç olunca hareketli konuşma yapmayı severim. Şu kamerayı ona göre ayarlayabiliyor muyuz? Olur mu? Sıkıntı olur mu? Alanımız var, sıkıntı yok. Şimdi öncelikle ben okulun tarihçesini, yani okulumuzun nasıl açıldığını, buna vesile olan yasanın ne olduğunu, devletin hangi minvalde bu okulların açılmasına izin verdiğiyle ilgili kısa bilgi, anekdot paylaşayım. Ondan sonra okulumuzun avantajlarına geçeceğim. Şimdi Avrupa Birliği uyum yasaları çerçevesinde meslek liselerinin Türkiye koşullarına yetmediği, Avrupa ile kıyaslandığında çok alt seviyede kaldığından dolayı Avrupa Birliği ile beraber müzakereler söz konusu sonucunda meslek liselerinin sayılarının arttırılmasıyla ilgili bir hazırlık yapıldı. Bununla ilgili ülkede 2015 yılında organize sanayi içinde açılmak suretiyle %100 devlet teşvikli okullar açılmaya başlandı. Devlet kaydı yapılan bütün öğrenciye %100 eğitimi, %100 teşvik verdi. Bundan 2 yıl sonra organize sanayilerin kapasitelerinin buna yetmediği, organize sanayilerin şehir merkezlerine uzak olmasından kaynaklı bu sefer organize sanayinin dışında bu okulların açılmasıyla ilgili bir yasa çıktı ve bizler ilk İskenderun'da 2017 yılında ilk okulumuzu açtık. Şimdi Teknokent Kolejleri evet devletin bir yasasıyla çıktı. %100 devlet teşviği olmasından dolayı çıktı ama bizler bu memleketin bir ferdi, bir genci olarak çağımız teknolojisine ayak uydurmamız gerektiğini, gençlerimizin bir geleceksizlik girdabına girdiğini, okullarımızın ve eğitim sistemimizin ezberci olmasından dolayı gençlerimizin üniversitelerde diplomalı işsiz haline geldiği, liseli işsizler haline geldiğinden kaynaklı biz bu işe sadece maddi açıdan bakmadık. Zaten birazdan atölyelerimizi gezdiğimizde de atölyelerimizdeki maliyetleri ve kurulum maliyetlerini gördüğünüzde de bu işin aslında çok nasıl ifade edeyim, doğru kelimeyi seçmeye çalışıyorum. Yani çok idealist yapıdaki, ideolojideki bir insanların yapabileceği bir yatırım bu aslında. 7 milyon 800 bin iş dalının 2030'a kadar yok olacağından bahsediliyor. Bakın şu an bildiğimiz, çalıştığımız, wow dediğimiz, harika bir meslek grubu dediğimiz birçok meslek grubu 10 yıl sonra yok olacak. Bunun nedeni dijitalleşme ve otomasyon.
Şimdi bizler on binlerce paralar verip çocuklarımızı özel okula yollayıp sadece ve sadece iyi bir üniversiteye yerleşmesini sağlıyoruz. O da olursa daha. Bakın, on binlerce paralar verip dershanelere yolluyoruz. Hayal satın alıyoruz, hayal. Yani çocuk 30 matematikte 2 net yapmış. Bu çocuktan biz tıp öğrencisi veya öğretmen olmasını bekliyoruz. Ama bu öğrenci aslında böyle bir zeka türü yok. Çocuğu dinlemedik. Çocuğun bunu yapıp yapamayacağına da bakmadık. Sadece ve sadece paradan gelen gücümüzü kullandık ve bolca paralar yatırdık eğitime. Oysa ki yatırdığımız bütün paralar çocuğun ihtiyacını karşılamadı. Çocuğun 10 yıl ve 15 yıl sonraki meslek sahibi olmasını sağlamadı. Yani bir özel okul ve dershane çocuğa meslek edindirmez. Üniversiteler çocuğumuza meslek edindirmez. Her üniversite okuyan iş bulamaz. Ama eğer bizler çağımızın teknolojisini yakalayabilirsek, eğitim modelimiz çağımızın teknolojisine uygun olur ise çocuğumuz üniversite okumadan da meslek sahibi olabilir. Bugün yazılım bilen bir gencimize, çizim programları bilen bir gencimize hiç kimse diploma sormaz. Ben açık söyleyeyim, ben kendi okulumda yazılım bilen bir her genci istihdam edebilirim. Kesinlikle diploma şartı da koymam. Müthiş bir ihtiyaç var. Ama bizler ne yapıyoruz? Anadolu liselerine, fen liselerine amacı sadece üniversite hazırlayan okullara yollayıp çocuğumuzun bir şey olmasını bekliyoruz. Ve 4 yıl lise, 2 yıl hazırlık, 8, 4 yıl üniversite, çocuğumuzun 12 yılını, belki 15 yılını çalıyoruz. Önce bizim değişmemiz gerekiyor. Evet, sistemde ciddi bir sıkıntı var. Eğitim modelimiz değişmek zorunda. Eğitim modelimizde çok ciddi bir delik var. Eleştiriyoruz. Ama bizim de değişmemiz gerekiyor. Bizim de doğru yönlendirmemiz gerekiyor. Bizim de okumamız ve araştırmamız gerekiyor. Bizler bunu yaptık burada. Bakın, çok affedersiniz. Biraz hani sahneye patron çıkınca illa para konuşulur. <laughs> Ben de biraz rakam konuşmak istiyorum. Şimdi bizim bu okulumuzda ortalama her atölyemizin maliyeti 300 ila 400 bin civarında. Sadece 200 tane bilgisayar, sadece bilgisayarlarımızın bize maliyeti 2 milyon TL. 200 adet bilgisayar var okulumuzda. Şimdi evet, biz %100 devlet teşvikliyiz değerli dostlar. Ama devletimiz sağ olsun bize KDV'leri, vergileri düştükten sonra kalan ödenen para 6500 ve 6000 TL civarında.
Bizim aldığımız ücret, geçen hafta muhasebeye sordum. Ya dedim bizim ortalama velimizden aldığımız ücret neymiş bir bakın hele. 5300 TL. Değerli veliler. 5300 TL 600 öğrenciden almış olduğumuz paranın ortalaması. Okulumuzda en az, bu bilgiler sırdır aslında ama hani şey olur ya böyle kamerayı görünce dile geldim. <laughs> Şimdi 5300 TL. Okulumuzda samimiyetimle söylüyorum 60'tan fazla hiç ücret almadığımız öğrencimiz var. Bu benim karakterimle alakalı bir durum. Biz bu işi devlet elini hani aslında taşın altına koydu ama aslında bir öğrencinin, meslek lisesi öğrencisinin devletimize maliyeti 21.000 TL iken bize ödenen para 6.000 TL. Bizim atölye maliyetimizin ortalama maliyeti 7-8 milyon TL. Şimdi diyeceksiniz ki bu okul kaç yıl çalışacak da kendini amorti edecek. Bizler 50 bin lira da alabiliriz. Bize şart koymamış. Biz istediğimiz ücreti istediğimiz veliden talep edebiliriz. 50 bin de talep edebiliriz, 60 bin de talep edebilirdik. Biz bunu tercih etmedik. Müdürümüzle oturduk, dedik ki bir öğrencinin devlet okulunda okuduğundaki maliyeti, yani bir öğrenci devlet okuluna gittiğinde yemeği, kıyafeti, kaynak kitapları, etüt maliyetini bana çıkarın. Bizler devlet okulundan 2000 TL daha aşağı olacağız. Fiyatımızı böyle belirledik. Bizim öğrencilerimiz %99.9'u işçi emekçi çocuğu ve bu bana gurur veriyor. Müthiş mutluyum. İnanın yıllardır ticaretle uğraşıyorum. Hayatımın en mutlu evresini yaşıyorum. Eve gittiğimde vicdanım müthiş rahat, çocuklarımı severken çok mutlu oluyorum. Çünkü burada çocuk düşünün fizik dersinde değerli dostlar elektrik konusunu işliyor. Elektrik konusu günümüz koşullarında aslında birçok uygulamada karşı karşıya kaldığımız konular bunlar. Elektrik konusunu fizik öğretmeni anlatıyor. Çocuk dersten çıktığında aynı konuyu elektrik elektronik mühendisi atölyede uygulamada gösteriyor. Şimdi benim öğrencim çok soru çözüp o formülü ezberlemek zorunda değil. Çünkü benim öğrencim o formülün mantığını uygulamada, affedersiniz, uygulamada kavramış oluyor. Şimdi bu öğrenci isterse tıp öğrencisi de olabilir. Yani teknik lise öğrencisi, tıp öğrencisi olabilir değerli dostlar. Şimdi şu algı var bizde, meslek ve teknik liseye giderse bu çocuk sadece ara eleman olur. Hayır.
Bizim müfredatımız fen lisesi müfredatından daha ağır. Bizim en seviye olarak sayısal zekası en düşük sınıfımızın bile matematik ders saati 9. Fizik ders saati 4. Kimya ders saati 4. Yani çocuğumuz bütün müfredatı görüyor. Bunun yanında bizim haftalık ders programımız 50 değerli dostlar. 50 saatin 38 saati üniversiteye hazırlık. Bütün konu dersleri var. Hepsi. Bunun yanında da 12 saat teknik eğitim alıyor bu çocuk. Düşünsenize. Bir okul modeli düşünün. Benim 600 öğrencim var. Bir de özel okul düşünün. Benim 600 öğrencimin cirosu diğer özel okulların 100 öğrencisine tekabül ediyor. Bak. Şimdi 600 öğrenciye ihtiyaç olan bütün öğretmen kadrosu var. Bir de onun yanında haftada 12 saat teknik eğitim verecek olan istihdam edilmesi gereken bir de mühendis hocalar var. Yani bizim normal bir özel okula göre bir de ekstradan mühendis maliyetimiz var. Mühendis hocalar da istihdam ediyoruz. Bunun yanında bir özel okulun kurulumu masa sıra sandalyedir. Burada ekstradan 16 tane atölye var. Yani maliyet olarak baktığımızda çok ciddi bir özveri Hatay için. Bunu neden anlatıyorum değerli dostlar? Bizi en iyi anlatabilecek olanlar sizlersiniz. Bu Hatay'a yapılmış çok ciddi bir yatırımdır. Hatay gençleri için çok ciddi bir yatırımdır. Bütün kıymetli dostlarımdan özellikle rica ediyorum. Lütfen bize ses olun. Çocuklarımıza ulaşın. Gelsinler ve burada okusunlar. İnanın çok para kazanma gayretimiz, gayemiz olsaydı çok daha farklı şeylerle çıkardık. Biz, bakın bizim normalde müfredatımızda bilgisayar dersi yok. Müfredatımızda bilgisayar dersi yok. Yani bilgisayar bulundurmak zorunda değilim. Bilgisayar mühendisi de istihdam etmek zorunda da değilim. Bizim 200 bilgisayarımız, 2 tane bilgisayar mühendisimiz var. Çünkü şunu çok iyi biliyorum ki yazılım öğrenmezse çocuklarımız işsiz kalacak. Her öğrenci istediği üniversite okusun, istediği fen lisesinden mezun olsun. Yazılım bilmeyen işsiz kalır. Yazılım bilmeyen bir cerrah işsiz kalacak. Yazılım bilmeyen fizik öğretmeni işsiz kalacak. Yazılım bilmeyen matematik öğretmeni işsiz kalacak. Bunu anlamak zorundayız. Onun için yazılım dersini şart koydum. 9, 10, 11, 12 sınıflarda çocuklarımız yazılım öğrenecek. Tasarım öğrenecek. Çizim öğrenecek. Yapay zeka öğrenecek. Otomasyon öğrenecek. Bu minvalde de hepinizin desteklerini istiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Sürçülisan ettiysek affedin lütfen. Teşekkürler, sağ olun. Hoş geldiniz.